Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, her pazar yaptığım YouTube canlı yayınında bu hafta çıkacak kuşların sadece 5-6 tanesi. Çok fazla kuş koymuyorum boğulmasın diye. Burada insanlar göremiyor ne kuş olduğunu. Bu pazar saat 21'de arkadaşlar. Yine çok hızlı bir canlı yayın olacak. Geçen hafta da çok hızlıydı. Çok güzel kuşlar sahiplendirdik. Bu hafta da bu tepeli Nürnbergleri İnsanlar 1,5-2 istiyor. Bakalım biz kaldığı yerde verebileceğiz mi bunları? Abone olmayan arkadaşlarımız varsa şimdiden abone olmaya başlasınlar. Her pazar saat 21'de arkadaşlar. Çok güzel kuşlarımız var. Çok güzel süs kuşları çıkartıyoruz. Kostüm kuşu da çıkartıyoruz. Yani burada hangi kuşu ararsanız uygun fiyata sahiplenebilirsiniz. Bunlar da pazar günü canlı yayına çıkacak Nürnberglerimiz. Bizim için bir değeri yok. Ama insanlar 1,5-2 istedikleri oluyor. Bizde öyle bir değer yok. Kanalı takip alın arkadaşlar. Çok iyi kuşlar çıkacak. Pazar günü saat 21'de Bursalı Ozan Yılmaz kanalı arkadaşlar. YouTube üzerinden.